Anna yayı gerdi, canavarı tek bir okla öldürmek istiyordu ama Anna canavarın gücünü tamamen hafife almıştı. Ok vurur vurmaz canavar tarafından savruldu ve bir yarığın içine düştü. Baygınlık geçirdi. Neyse ki yarık oldukça dardı. Bu sayede Anna ölümden kıl payı kurtuldu. Bu sırada tesadüfen hala hayatta olan küçük bir erkek çocuk fark etti. Tam çocuğa yaklaşacakken canavar birden geri döndü. Anna hızlıca tepki verdi, çocuğu kaptığı gibi yere yatıp ölü taklidi yaptı. Böylece canavar onları fark etmedi. Canavar avlanmaya çıktığında fırsat bilen Anna ve küçük çocuk, kurbanların tüm kıyafetlerini toplayıp bunlardan geçici bir ip halat ördüler. Anna bütün gücünü topladı ve halatı yukarıdaki demir parmaklığa fırlattı. Halat demirlere takıldı ama toplanan kıyafet sayısı sınırlı olduğu için ip küçük çocuk için yeterli uzunlukta değildi. Tam o anda canavar beklenmedik bir şekilde geri döndü ve horlayarak yere uzandı. Bu durum Anna'ya çılgın bir fikir verdi. Önce bir teneke kutu fırlatarak canavarı test etti, sonra hızla öne atıldı, canavarın üzerine tırmandı ve halata yapıştı. "Şimdi kurtulabiliriz," diye düşündü. Ama tam o anda canavar kuyruğuyla Anna'nın vücudunu yakalayıverdi. Sonun ne olacağı belliydi. Bu sırada hükümet canavarı yok etmek için Anflus'a büyük miktarda zehirli gaz pompalamaya başlamıştı. Bu hareket canavarı tamamen çıldırttı ama daha insanlara zarar veremeden zehirli gaz etkisiyle bayıldı. Bunu gören Leon hemen koşarak geldi ve kızını canavarın ağzından zorla çekip çıkardı. Anna'nın kollarında hala küçük çocuk vardı. Leon ölmüş olan kızını görünce hıçkırıklara boğuldu. Bir süre sonra kendini toplayınca kızının intikamını almak için canavarı kendi elleriyle öldürmeye karar verdi.